Türkiye'den daha Türk hissettiğiniz bir yer oldu mu?
Hissettim. İran Tebriz.
Hmm.
Azerbaycan eyaletinin Tebriz şehri. Yani Türk gibi hissediyorsunuz orada.
İran sınırları içerisinde olsa da bir Türk coğrafyası orası.
Evet. Kesinlikle. Yani inanılmaz güzel bir yer. İnsanları çok sıcak, Türkleri çok seviyorlar. Türkiye'den geldim dediğiniz zaman inanılmaz sizle ilgileniyorlar ve size sürekli bir ikram, e, bir e, bir yerlere götürmek, gezdirmek istiyorlar. Ve ben e, Tebriz inanılmaz güzel bir şehir. Yabancı yok. İkincisi şehirde dilenci yok. İlginç bir şekilde dilenci göremezsiniz ve sokaklar tertemiz. Pırıl pırıl.
Türk nüfusu ne kadar o, e, şeklin?
Türkçesi. otuz beş kırk milyon civarında İran'da yaşayan Türk nüfusu var dediler bize.
Hı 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 hı.
Hatta ben orada bir futbol maçına gittim. Ee, traktör, traktör maçına gittim.
Meşhur traktör maçına mı gittiniz?
yüz yirmi bin insan vardı. Ve stat içerisinde e, dakikasını hatırlamıyorum ama ne mutlu Türk'üm diyene diye taraftar bağırdı. Ve ben orada şok oldum.
Biz şimdi izleyicilerimize bu sesi dinletebilir miyiz?
Dinletebiliriz, videolarımda aktarabilirim mutlaka size.
Geliyor. Geliyor. O
Bir taraftar topluluğu var.
Traktör takımı gerçekten e, çok e, taraftarı olan, en çok Türk taraftarı olan takım diyebiliriz. Hatta videolarımı bu şekilde paylaştım ben.